Dostlar merhabalar. Geçenlerde bir kısa e, video paylaşmıştım. Bu cezalı melekler hakkında. Aslında bu konuya biraz daha değinmek istedim. E, bu cezalı melekleri soranlar çok oldu. E, aslında cezalı melek olduğumu, olduğumuzu, e, dünyaya atılan cezalı melek olduğumuzu nasıl anlarız? Biz kendimizi nasıl bileceğiz diye e, birkaç soru yöneltmişlerdi. Bunun için biraz açıklık getirmek istiyorum aslında bu konuya. Evet, bir e, cezalı melek olduğunu kişi nasıl kavrayabilir? Kendisini nasıl bilebilir? Aslında en belirgin, eğer siz e, insan ırkından değil de şayet e, melek ırkından ve e, dünyaya atılmış, burada insan ırkını öğrenmeye zorlanan, öğrenmeye çalışan bir melekseniz şayet size dünya tamamen yabancı gelir. Yani burada kendinizi çok yalnız hissedersiniz. E, çok arkadaşınız olmasına rağmen, ailenizin olmasına rağmen, çevrede çok seviliyor olmanıza rağmen, aslında kalabalık şey pardon kalabalık bir çevreye sahip olmanıza rağmen gene de içinizde büyük bir boşluk vardır. Yalnızlık hissi vardır. E, buraya ait olamama hissi çok fazla derindir bedenlenmiş meleklerde. Hem çok fazlaca yardımsever, hem de çok fazlaca insan ırkına kızar, öfkelenir bedenlenmiş melek. Bu öfkesi aslında tamamen iyi niyetindendir. Çünkü saf enerjidir, saf, şeffaftır bedenlenmiş melekler. Onların içinde bir başkasına, bir başka cana zarar verecek bir e, güdü yoktur, duygu yoktur. Tamamen bunlar nötrdür. Ama insan ırkı öyle değildir. İnsan ırkı birbirine e, birbirinin arkasından atıp tutabilir, birbirinin arkasından konuşabilir, birbirine zarar verebilir çok rahatça, birbirini eleştirebilir. İşte bedenlenmiş melekseniz şayet bunları her duyduğunuz ortamlarda aşırı sinir krizlerine girersiniz. Siz burayı kaldıramazsınız. Bunları bir türlü siz kafanızda oturtamazsınız. Bu sizin hiç anlayamayacağınız bir şeydir. Çünkü sizin yaratılışınızda bu duygular yoktur. Melek ırkında çekememezlik, kıskançlık, fesatlık, arkadan iş çevirmek gibi durumlar, duygular olmaz. Olmadığı için de insanların bunları niçin yaptığını, niçin birbirlerine zarar vermeye çalıştıklarını siz bir türlü anlayamazsınız. Ve o yüzden dünyaya kim bilir kaç yaşamdır gelip gidip bu insan ırkını anlamaya çalışıyorsunuz. Ve e, buradaki <laughs> sınavınız bitmiyor. Burayı aşana kadar, insanları kabule geçene kadar, insanları anlayana kadar da bu cezanız devam ediyor arkadaşlar.
Siz kendinizi buralardan tespit edebilirsiniz. Bu anlattığım durumları yaşıyorsanız şayet siz de bir e, bu tarafa atılmış ve burada insanlara hem hizmet etmekle görevli hem de onları anlamaya çalışmakla görevli, onları sindirmeye çalışmakla görevli bir cezalı melek olabilirsiniz. Zaten cezalı meleklerin e, hayatlarında hep zorlayıcı kişiler olur. Bu da yaratıcının aslında o cezalı meleklerin e, bir nevi bu sınavı daha rahat geçmesi için uyguladığı bir sistemdir. Yani şöyle diyeyim, hayatlarına aldıkları eş, e, alkol problemi olan eşler büyük oranda olabilir. Ya da babalarından bu şekilde bir zorlama görebilir cezalı melekler. E, karşı cinsle olan e, sıkıntıları, sürekli zaafları olan, özellikle de bağımlılıkları olan kişileri hayatlarına çekerler cezalı melekler. Buraları geçebilmeleri için aslında. Evet, biraz hayatları zorlayıcı olur. Burada e, fazlaca hırpalanırlar. E, çoğunluğu insan ırkına yardım etmek, e, yardım edebilecek kuruluşlarda çalışırlar. Meslekleri genellikle o olur. E, mesleği olmayan bir cezalı melek bile olsanız siz kendi çapınızda e, kendi yapabildiğiniz bir takım şeylerle gene insanlara yardım etmek için uğraşırsınız. Canla başla uğraşırsınız, bir yandan da kızarak, öfkelenerek. Aslında e, meleklerin karakterinde birazcık böyle bir despotluk da vardır. Biraz bir sert mizaçları vardır. E, biraz zorlayıcı, e, kontrolcü enerjileri de vardır. Neden yapamıyorlar? Hani bunu neden bilemiyorlar? Burayı niye geçemiyorlar? Bunu niye böyle yapıyorlar gibi biraz zorlayıcı, öğretici tavırları da olabilir. Buralardan da kendinizi keşfedebilirsiniz. Ee, en belirgin bir başka özellikleri ise çok derin bakışları vardır cezalı meleklerin. Evet, o gözleri çok derindir. Baktığınız anda e, içinde kaybolacak derinlikte bir bakışları göze sahiptirler. E, çoğunlukla hepsi demeyelim tabii ki ama bu bedenlenmiş meleklerin çoğunluğunda kilo problemi olur. Biraz e, fazlaca kilolu olabilirler ve hayatları boyunca da biraz kiloyla sorun yaşarlar. E, elleri ayakları büyük olur. Sırt ağrıları çok çekerler. E, evet, kanatlarının olduğu bölgede o alandaki e, sırt ağrıları, o kanat bölgesinin oradaki sırt ağrıları fazlaca olur bedenlenmiş meleklerde.
En belirgin zaten dediğim gibi kendinizi en iyi tanımlayacağınız nokta ise siz hem dünyada iyilik için çabalayıp bir şeyler yapmaya çabalayıp hani her anınızı hizmet için adamış ve, ve bir yandan da insanlara hem hizmet edip hem de insanlara kızmak, bu çelişkiyi çok yaşarsınız. Hem onlara fazlaca kızarsınız, öfkelenirsiniz, bu öfkeden çıkamazsınız. Hem de her fırsatta insanlara yardım etmek için bir ömür harcarsınız. Sevgili bedenlenmiş melek kardeşlerim, e, buralardan kendinizi tespit edip kendinizin de bir bedenlenmiş melek olduğunu, burada görevli bir melek olduğunu anlayabilirsiniz. Bu cezanız ne zaman biter? Siz bu insan ırkını anladığınız, kabule geçtiğiniz anda bitecektir. Siz kabule geçmediğiniz anda bu ceza devam edecektir. Yani dünyada e, bu ırkın içinde yaşayıp bu ırkı tanımaya çalışmak, bunları anlamaya çalışmak, neden birbirlerine bu kadar zarar veren bir ırk var? Bu soruyu geçebilmek aslında en büyük göreviniz. Bu soruyu geçebilmek. Neden dünyada birbirine zarar veren bir ırk var? Siz zaten bunu kabul etmediğiniz için atıldınız dünyanın içine, bu insanların içine. Niçin bu insanlara ihtiyaç vardı? Bunu anlayabilmeniz için. Niçin yaratıcı böyle bir insan ırkı yarattı ve hiçbir şeylerine karışmadan, müdahale etmeden onların birbirlerine kırıp dökmeleri, öldürmeleri, bu kadar dünyaya zarar vermelerine sessiz kalarak, bunlara bu kadar tolerans tanıyarak, bunlara bu kadar sonsuzluk tanıyarak her yaşamda dünyaya zarar verip, kendilerine zarar verip ve kaos çıkararak, büyük savaşlar çıkararak ne yapmaya çalışıyorlar? Bu ırk neden bu kadar kendisine ve dünyamıza zarar veriyor? Bunların sebepleri nelerdir? Siz buraları anlayana kadar, buraları geçene kadar sizin dünyadaki insan ırkının arasında bir insan bedeninde göreviniz bitmeyecektir arkadaşlar. Bunu tamamlayabilmeniz için insanları anlamaya çalışmanız, insanları kabule geçmeniz gerekiyor. Siz kabule geçmedikçe bu süreç uzuyor. Siz öfkelendikçe, siz gerildikçe sürekli sürekli siz böyle o içe attığınız duygularla kilo problemi yaşıyorsunuz. Siz sürekli hayatınızda sorunlu insanlarla bu uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Hani bir yaşam, iki yaşam, bütün geldiğiniz yaşamlarınızda illaki hayatınıza problemli bir insan bırakılıyor. Daha yakından bunu tanıyabilmeniz için, daha yakından şifalandırabilmeniz için, daha yakından ona yardım edebilmeniz için. Plan bu. Evet dostlar, Her şey gönlünüzce olsun. Umarım e, sevgili bedenlenmiş melek kardeşler bu insan ırkını bir an önce anlayıp buradaki bu zorlu süreciniz tamamlanmış olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.